Nutuk 24. 15. Kolordu Komutanlığına. Nutuk 24. 15. Kolordu Komutanlığına. Mustafa Kemal Paşa'ya özel. İstanbul'daki çeşitli partilerin birleşerek Amerika heyetine verilmek üzere aldıkları kararlara aşağıda bilginize sunulur. 15. Kolordu Komutanlığına. Mustafa Kemal Paşa'ya özel. İstanbul'daki çeşitli partilerin birleşerek Amerika heyetine verilmek üzere aldıkları kararlar aşağıda bilginize sunulur. 1. Ermenistan için Türkiye'nin doğu sınırı üzerinde Ermenilerin işine yarayacak bir arazi parçası vermeyi, Doğu illerinin Türkleri ve orada iş başında bulunan büyükleri bu bölgenin gelecekte refahını ve serbest gelişmesini düşünerek kabul edilebilecekleri düşüncesinde oldukları. Yalnız bu düşüncelerini oradaki Kürtlerle işbirliği yapmış olmak ve Kürtlerin de Ermenilere arazi vermek düşüncesine kesinlikle yanaşmamaları dolayısıyla açığa vurmaya taraftar olmadıklarını ve hatta açığa vursalar bile orada Türk çoğunluğunun aşağıdaki koşullar kendilerine sağlanmadıkça bu düşüncede Kürtlerden ayrılmayacağını sandıklarını belirlemiştir. Şöyle ki, birinci olarak Türk ve Kürt çoğunluğu ve aralarındaki diğer azınlıkların oturduğu arazinin bütünlüğü, ikinci olarak Türk bağımsızlığının tam olarak tanınması ve fiilen garanti edilmesi, üçüncü olarak Türkiye'nin çağdaş uygarlığa kavuşabilmesi için serbestçe gelişmesini engelleyen kayıtların kaldırılmasıyla Wilson prensiplerinde vaat edildiği üzere bağımsızlık ve haklarından en güvenli bir şekilde yararlanmasına imkan sağlanması. Dördüncü olarak bu konularda ve Türklerin ilerlemesinin hızlandırılmasında Amerika'nın bize yardımcı olacağını Milletler Cemiyeti'ne karşı üstlenmesi. 2. Boşaltılacak topraklardan çıkarılacak olan Türk ve Kürtlerin gönderildikleri yeni topraklarda derhal yerleştirilmeleri ve bu topraklardan hemen yararlanmalarını sağlamak için Amerika'nın yardım etmesi. 3. O civarda ve özellikle Erzincan ve Sivas arasında yoğun olan Ermenilerin de yeni Ermenistan sınırı içine gönderilmesinin sağlanması. 4. Ermenistan'ın adına ve hesabına olarak gerçekleştirilmesini olası gördüğümüz toprak bırakılması durumu bağımsız bir Ermenistan adına değil, ancak büyük ve uygar bir devletin mandası altında gelişecek çağdaş bir devlet adına olacaktır. Çünkü bugünkü Ermenistan'a toprak bırakmak Türkiye'nin başına ikinci bir Makedonya derdi açmak olduğu gibi Kafkasya içinde bir etken ortaya çıkarmak demektir.
5. Bütün bunlar tartışılabilir bir öneri niteliğindedir. Bunların kesin bir durum kazanması ancak ülkedeki heyetlerle görüşmek mümkün olursa oraya Amerika heyetinden bir kişinin gönderilmesi gereklidir. 6. Ve en sonunda konunun yasal ve meşru bir şekilde sokulması için Osmanlı Milli Meclisi'ne bırakılması doğaldır. 12. Kolordu Komutanı Selahattin. Şifre kişiye özel. 12. Kolordu Komutanlığı'na, 20. Kolordu Komutanlığı'na. Yalnız 12. Kolordu ilgi 13.8.1919 şifre. İstanbul'daki çeşitli partilerin Amerika heyetine verilmek üzere aldıkları karar burada temsil heyetimizce son derece üzüntü ve esefle karşılandı. Çünkü birinci madde de Ermenistan'a Doğu illerinden toprak bırakmak söz konusu olmaktadır. Oysa ezici çoğunluğu Türk ve Kürt olan bu illerden bir karış toprağın bile Ermeniler hesabına yazılmasının bugün için uygulamada mümkün olmayacağı şöyle dursun. Unsurlar arasındaki nefret ve intikam duygusunun dehşet ve şiddeti Osmanlı Ermenilerinin dönmeleri durumunda bile iller içinde yoğun olarak yerleştirilmelerini tehlikeli göstermektedir. Bu bakımdan suç işlememiş Osmanlı Ermenilerine yapılacak en büyük kolaylık adaletli ve eşit şartlar içinde vatanlarına dönmelerini kabul etmekten başka bir şey olamayacaktır. Üçüncü maddede Erzincan ve Sivas arasında yoğun bir Ermeni topluluğu hayalleri bilgisizlik ve kavrayışsızlıktan başka bir şey değildir. Savaştan önce bile buralarda oturanlar büyük kısmı Türk ve küçük kısmı Zaza denilen Kürtlerden ve çok az da Ermenilerden meydana gelmekteydi. Bugün ise varlığından söz edilecek kadar Ermeni yoktur. Dolayısıyla bu gibi cemiyetler yetkilerini bilmeli ve bir iş yapmak isterlerse hiç olmazsa Savunma ve Dışişleri Bakanlıklarının barış hazırlıkları arasında yaptıkları resmi istatistik ve grafiklere olsun başvurma zahmetinden kaçınmamalıdırlar. Bu telgrafın olduğu gibi İstanbul'a gönderilmesini rica ederiz. Mustafa Kemal. Güvenlikle ilgilidir. 20-13. Ankara'dan 14.8.1919. 3. Ordu Müfettişliği Kurmay Başkanlığı'na. 1. Mustafa Kemal Paşa'ya özel. İstanbul'a gönderilmek üzere yazmış olduğunuz son yazılarınız Yerine ulaştırıldı ve buna yanıt olarak basılı bir raporla Ahmet Rıza Bey, Ahmet İzzet, Cevat, Çürüksulu Mahmut Paşalar, Reşat Hikmet, Cami Reşit, Sadi Beyler, Esat Paşalar gibi pek çok kişinin fikrine uygun olan Kara Vasıf'ın yani Cengiz'in, Halide Edip Hanım'ın görüşlerini içeren uzun mektuplar geldi. Bunlar sırayla özetlenerek sunulacağı gibi asılları da Sivas'a gönderilecektir. Bunların hepsinde bir yardıma ihtiyaç duyulduğu, bu yardımın Amerika tarafından yapılmasının en az zararlı olarak kabul edilip onaylandığına dair gerekçe ileri sürülmektedir. Basılı rapor. Cami, Rauf Ahmet Paşa, Reşat Hikmet, Reşit Sadi Beylerle Halide Hanım, Kara Vasıf, Esat Paşa, bütün parti ve cemiyetlerin fikirleri yoklandıktan sonra büyük çoğunluğa göre düzenlenmiştir. Zaman varmış, kongrede bir an önce iş görmek, Amerikalılar gitmeden bildirimde bulunmak gerekirmiş. Amerikalıları oyalayarak yola çıkmalarının geciktirilmesine çalışılıyormuş. Kongre çabuk olarak kesin karar verebilir mi? Sorusuyla Amerikalılar bu düşünceyi benimsediklerini hissettiriyorlarmış. Kongrenin toplanmasını çabuklaştırmanız rica olunur. 20. Kolordu Komutanı Ali Fuat. Bu telgrafta söz edilen uzun mektuplar günlerce telgraf iletişimini işgal eden şifrelerle verildi. Birbirine ekli olan o şifrelerden biri de şuydu. Güvenlikle ilgilidir, kişiye özeldir. Ankara'dan 17 Ağustos 1919. 3. Ordu Müfettişliği Kurmay Başkanı Kazım Beyefendi'ye. Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine 16.7.1919 tarih ve 880 numaralı şifrenin 9. maddesine ektir. Kara Vasıf'ın 10 numaralı madde hakkında ek olarak verdiği bilgiler. 1. Bir yardım şeklinde Amerika'ya taraftar olursak ve bunu Doğu İlleri Kongresi, Milli Kongre bir istek gibi telgrafla hükümetimize yazarsa, Wilson'un Amerika Kongresi'ne karşı güzel bir dayanak noktası olacağından. İstanbul'da çoğu aydın buna taraftardır ve böyle bir şey hazırlanıyor. Eğer Anadolu'da yaparsa yararlı olur diyorlar. Böyle olursa Amerika'nın mandasından yararlanarak diğer alçakları ülkemizden çıkarmak ve sonra yalnızca Amerikalılarla karşılaşmak mümkün olur ve uğraşmak da kolay olur.
Bir de Amerikalılar bizi şiddetle suçluyorlar. Yani hükümeti aşağılıyor ve ulusumuzu da kınıyorlar. Delegelerin İstanbul'dan çıkışını, Paris'e gidişini, muhtıraları, sonra diyorlar ki Avrupa'nın cesaret etmediğini siz kabul ediyorsunuz. Örneğin Avrupa büyük bir Ermenistan kurulmasını düşünüyor. Sizin sadrazam Toros'tan sınır veriyor. Ermenistan istiyor. Oysa şimdiye kadar Amerika komisyonlardan hiçbirisi bile buna mümkün demedi. Bütün raporlara göre Anadolu'da, Türkiye'de bir Ermenistan olmak, hatta muhtar ve bölgesel yönetimler kurmak bile mümkün değildir. Nüfusları yok, toprakları yok. Bu yönetim müthiş bir askeri kuvvete dayandırılmazsa olmaz. Ermenilerde bu kuvvet olamaz. Amerika bu bağışı yapamaz. Diğer devletler de bunu katlanamaz. Meğer ki aralarını ele geçirirsin ve barış yapsınlar. Bu da mümkün değil. Rekabet bunu engeller. İşte İstanbul'un haberleri. Orada iyice düşünülsün. Epeyce zaman vardır. Amerika Kongresi hemen hemen Wilson'u dinlemek üzeredir. 2. İstanbul'da büyük temaslar var. Onun için Mustafa Kemal Paşa genel bir emir verir mi? Yoksa İstanbul'un karar ve çalışmasını uygun bulur mu? Çalışmadaki amaç ulusun birliği, ülke bütünlüğünün, bağımsızlık ve egemenliğin sağlanması. Eğer Mustafa Kemal Paşa buraya genel bir emir vermezse ve kendisi de hemen oradan Amerikan, İngiliz ve diğerleriyle bağlantı kurmazsa doğal olarak burada da çalışmalar devam edecektir. Belki ters bir durum olur. Buna dikkatinizi çekerim. Bu rolü siyaseti çok daha iyi yürüten bir Mustafa Kemal Paşa'nın mücadelesine ve kuvvetine dayanmak ise onun sözleri de demeçleri, tavır ve hareketleri de fiilen ve sözle yalanlanmış. 3. Çolak Hüseyin Salahattin iki yüzlü gidiyor. Sadık Bey'in en gözde kullarından olan bu adamın bir makam sahibi olmaması için ne yapılacağı düşünülüyor. 20. Kolordu Komutanı Ali Fuat. Kara Vasıf Bey'e bildirmek üzere verilen yanıt şuydu. Şifre kişiye özeldir, aceledir. Erzurum'dan 19.8.1919. 20. Kolordu Komutanı Ali Fuat Paşa Hazretlerine. İlgi 17.8.1919. 1. Sözü edilen Amerikan mandasının nasıl bir yardım sağlayacağının gayet dikkatli olarak incelenmesi ve ulusal amacımızla karşılaştırılması çok önemlidir. İstanbul'da çalışan grubun amacı ulusun birliği, vatanın bütünlüğünün, bağımsızlık ve egemenliğinin sağlanması noktasında tanımlandığına ve gösterildiğine göre Amerika mandasını kabul halinde bu amaç korunmuş olabilir mi? 2.
Ulusal isteklere bağlı ve uygun olmayan kararlar hiçbir zaman ulusça kabul edilir olamayacağından, ulusun ve vatanın yazgısında ulusal vicdanı dile getirmek olan görevimizi iyi yapmak için ulusal isteğin bir arada tek bir isteğe yönelmesini beklemeden hiçbir konuda yetkili görmemiz doğru değildir. Bu sebepten dolayıdır ki tarafımızdan yabancılarla ilişki ve bağlantının kongrenin kararlarına dayandırılarak ulus adına yapılmasını tercih etmekteyiz. Allah'a şükür vatanımızdaki ulusal akımın pek çok gelişmesi, kökleşmekte ve güç kazanmakta olması bizleri daima bu noktaya doğru çekiyor ve davet ediyor. 3. Şurası da dikkate alınmalıdır ki ülke ve ulusun yazgısı hakkında Amerika'ya da herhangi bir devletle anlaşmaya yetkili olabilecek bir hükümet ancak ulusal egemenlik ilkesini kabul eden ve bir ulusal meclisin varlığını onaylayarak ona dayanma yolunu tutan bir hükümettir. Bu durumda İstanbul hükümetini meydana getirecek kişilerin mutlaka bu nitelikte olması gereklidir. Bizce olduğu gibi oradaki çalışmalarınızda bu noktanın sağlanmasına yönelik olmalıdır. 4. Yakında kongre kararlarını öğreneceksiniz. Gözlerinizden öperiz. Mustafa Kemal. Bir küçük bilgi daha vereyim. Sivas'a gelmiş olan gazeteci Mr. Brown ile kendim görüşmeyi uygun gördüm. Karşısındakini kolaylıkla anlayan çok zeki bir genç. Evet sevgili izleyiciler, 25. bölümde manda konusunun kongrede görüşülmesini okuyacağız.